Al bakalım.
Çek kağıdını.
Dur. Gelme.
Kemal'i bulup temizleyelim.
Sokağa adımını attığın an Kemal'in kurşununu beyninde bulursun. Adam şeytan gibi. Dört adamımızı temizledi. Alo?
Ben Kemal, geliyorum.
Kemal geliyor buraya. Tedbir alın. İbrahim sen merdivenleri kolla.
Aşağıda kimseyi gördün mü?
Hayır, ne var ki?
Kemal buraya geliyor, aşağıya bir göz atalım.
Öp ayağımı.
Öpeyim abi.
Yala!
Yapma, yapma kurbanın olayım. Kemal, Kemal bağışla beni ne olur. Affet Kemal, Kemal öldürme beni. Kurban olayım, yalvarırım sana. Elini ayağını öpeyim ne olur. Kemal, dur gitme Kemal. Kemal ne olursun öldürme beni. Elini ayağını öpeyim. Ne olur abiciğim, yalvarırım abiciğim. Abiciğim yapma. <laughs> Kemal, Kemal dur ne olursun. Kurbanın olayım affet abi. Abi durdur şunu. Abiciğim yalvarırım. Elini ayağını öpeyim, kurbanın olayım abi. Kemal, Kemal ne olur. Kemal durdur şunu. Kurbanın olayım abi, elini ayağını öpeyim. Kurbanın olayım. Yapma, öldürme beni. Kemal, Kemal. Durdur şunu ne olursun. İmdat, imdat, imdat! Öldürüyorlar beni! İmdat yetişin! Yetişin imdat! Durdur şunu Kemal! Kemal! Kemal durdur! İmdat! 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 Kurtarın!
Alo.
Ben Kemal, geliyorum.
Kıpırdama. Öp ayağımı. Hadi öp ayağımı. Halkın nankör kıymetini bilmez demiştin, yanıldın. Halkım kendine yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmaz.
Onu çok özledim, affettim oğlumu. Gelse de dünya gözüyle bir görsem.
Alo.
Anne, ben Kemal.
Kemal! Eve gel evladım. Oğlumuz geliyor, gel evladım artık.
Kemal oğlum, gel, seni bekliyoruz, gel.
Şimdi geliyorum.
Oğlumuz geliyor hanım.
Çok şükür.
Ama ağlamayı bırak da git odasını hazırla, sevdiği yemekleri yap.
Peki.
Hadi.
Oğlum, Kemal'im.
Oğlum.
Canım anam.
Yavrum Kemal'im. Şükür kavuşturana. Canım evladım, biricik Kemal'im.